1986 yılında Bursa Anadolu Lisesi'ni bitirdim. Okul basketbol takımımız Türkiye şampiyonu oldu işte o sene. Biz de kendi yaş kategorimizde iyi oyunculardandık. İstanbul'a basket oynamaya geldim ben, Paşabahçe basketbol takımına. O sırada tıp fakültesini kazandım. Basketbolu tıp fakültesini bitirdiğim sene bıraktım 92 yılında. Çünkü ihtisas kazandım. Bir anda tıbbın, cerrahinin içinde buldum kendimi. 92'den beri ben işte bu seneye kadar <laughs> kafamı kaldıramadım pek. Hep çalıştım. 2009'dan 2010'dan sonra hem İstanbul Tıp Fakültesi'nde Anabilim Dalı Başkanlığı yaptım göğüs cerrahisinde. Hem de Florence Nightingale Hastanesi'nin göğüs cerrahisi programını yönettim. Sonra bir gün bir uluslararası kongrede arkadaşlarımızla otururken önümde bu Amerika teklifini buldum.
Profesör Doktor Alper Toker o tekliften sonra kendini Batı Virginia Üniversitesi Göğüs Cerrahisi bölümünde buldu. Şimdi üniversitede Göğüs Cerrahisi Bölüm Başkan Yardımcısı ve Nefes Borusu Cerrahisi Program Direktörü. Kararı verirken oldukça zorlandığını belirtiyor.
Çok zor bir karar. Çünkü Türkiye'de benim yaş grubumda bir cerrahın elde edebileceği en iyi pozisyonları elde etmiştim. Yapmak istediğim birçok şeyi yapmıştım Türkiye'de. Bir pozisyonda korumak yerine, o pozisyonu korumak yerine yeni alanlara atılıp yeni alanlarda savaşmak, yeni başarılar elde etmeye çalışmanın daha doğru bir şey olacağını düşündüm. Ama bunu bayağı düşündüm. O kadar kolay bir karar değil bu. <laughs> Bir anda bir gecede verilebilecek bir karar değil.
Amerika'ya gelişi benzer durumdakilerden de farklı olmuş. Amerika'da doktor olmak için gerekli sınavlara girmesine gerek görülmemiş. Çalışmasına eyalet kongresi onay vermiş. Bu zor kararı aldığına pişman mı?
Bütün cerrahi eğitimimi hep Türk hocaları verdi bana. Sadece yurt dışına kısa aralıklarla birer hafta, ikişer hafta gibi kısa aralıklarla gittim geldim. Bu geliştirdiğimiz programları, akciğer nakli olsun, trakea cerrahisi olsun, kapalı ameliyatlar olsun, robot ameliyatları olsun, bunların hepsini Türkiye'de öğrendim. Ve sadece öğrendiğim, Türkiye'de öğrendiğim bilgilerle burada, bu üniversitede bu alanları kurmam istendi benden ve bu alanları burada kurdum. Yani bundan dolayı çok mutluyum. Ve onun için de bu iki bu işe kalkıştım ve iki bu işi denedim diyorum.
Peki Amerika ile Türkiye'de bir doktor, bir sağlık çalışanı arasında çalışma koşulları, yaşam koşulları ne kadar farklı? Toker'e göre fark gözle görülür şekilde.
Günde 12 saat çalışıyorsam bu 12 saatin yaklaşık 2-3 saati trafikte geçiyordu. Ki o sırada ders çalışıyordum trafikte. Geri kalan 3-4 saati hastaların aileleriyle bilgi alışverişinde bulunmak, onlara bilgi vermekle geçiyordu. Gerçekten tıpla uğraştığım saat benim 5-6 saat falandı. O 12-14 saat arasında. Burada Benim odama hiç kimse gelemez, kapımı çalamaz. Sadece benden randevu almış olan hastalarla görüşebilirim. Dolayısıyla benim vaktim burada geçirdiğim vakit tamamen tıpla ilgili ve mesleğimle ilgili vakit geçiriyorum. Ameliyatımı yapıyorum, hastanın ailesine bilgi veriyorum ve odama geçiyorum. Hastanın dokümanlarıyla ilgili diğer işlemlerimi yapıyorum. Araştırmalarım varsa onları yürütüyorum. Mesleki kısmı ayırdığım zaman daha fazla. Ve bütün bunlara rağmen de aileme ayırdığım zaman çok daha fazla. Buradaki meslektaşlarımızın yaşantısı ekonomik olarak daha üst düzeyde, daha rahat ulaşabiliyorlar birçok şeye ekonomik olarak. Hayat doktorlar için daha az stresli burada diye düşünüyorum. İşini yapıp vaktinde işlerinizi bitirip tamamladıktan sonra normal hayatınıza dönebiliyorsunuz.
Batı Virginia'da yaşayan Türkler, onlarla ilişkileri nasıl?
Burada ilk ameliyathanede ilk günümde program uzarken sırada bekleyen bir hasta vardı. Acaba bunu yarına mı bırakalım diye konuşuyorlardı aralarında. Bir baktım hastanın ismi Türk. Dedim bunu bırakmayın yani bu acil bir durum. Bunu hemen bugün ameliyata alalım dedim. İyi madem öyle alalım dediler. Ben hemen yukarı çıktım. Tehlikeli de bir durumu var. Hemen hastanın yanına gittim. Kapısını çaldım. İçeri girdim. Böyle tedirginler, gençler. İki tane genç bir karı koca. Bana baktılar böyle falan. Merhaba dedim, sizi ameliyata indireceğiz birazdan dedim. O kadar şaşırdılar, o kadar sevindiler anlatamam. <laughs> Çok mutlu oldular. Bir anda şok oldular karşılarında. Benim ilk günüm. Onlar da ilk Türk hasta. Ve işleri de iyi gitti. Hızlıca taburcu olup gittiler. Bu çok güzel bir hatıra oldu bende. Şimdi görüşüyorum onlara.
Türkiye'de sağlık çalışanlarının karşılaştığı zorluklar ve özellikle şiddet konusunda Toker tepkili. Korona salgınında sağlık çalışanlarının vefakarca çalıştıklarına dikkat çekiyor.
Şimdi korona sebebiyle son derece vefakarca çalışıyor meslektaşlarımız Türkiye'de. Gerçekten vefakarca çalışıyorlar. Çünkü çok zor bir süreçten geçiyor Türkiye sağlık konusunda. Sadece Türkiye değil, bütün dünya. Türkiye'deki doktorlar kadar vefakarca çalışan doktor pek ben başka ülkelerde olduğunu zannetmiyorum. Ve bu gördükleri, bu muhatap kalınan hasta yakınlarından ve hastaların bazılarından gördükleri şiddeti ve şeyi hiç tasvip etmiyorum. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Kabul edilebilir bir şey değil ve yorgun olan insanları daha da stres altında bırakıyor, daha da üzüyor ve mesleklerinden soğutuyor. Korkuyorum ki birçok insan mesleğini bırakabilir diye korkuyorum yani. Doktor şiddeti diye bir şey imkansız burada.
Toker, Amerika'da edindiği tecrübeyi Türkiye'ye aktarmak niyetinde ve bunun için de eninde sonunda Türkiye'ye döneceğini belirtiyor. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Batı Virginia.